Elif cüzü 24. ders. Vav ve ya şeklinde yazılan elif. Yani şimdi ile derken o lamı uzatan elif olması lazım. Elif var zaten, bak burada gizli elif var, mukadder. Şu ya da elif yerine geçiyor. Ale, elifin yerine ya geçiyor. Yani biz yine üzerindeki çizgiye göre okuyacağız. Allahu Ekber, ile, ale, bele, hude. D'nin üzerindeki asar işareti var ya, şu çizgi. O çizgi üzerinde ise E diye uzattıracağız yani. İsteve, sevve, ebe, hatta, teala, evle, edra, İsa, Musa, takva, kalkal harfi. Salle, fehede, telakka, uhra, yusra, yagşaha, salatun, zekatun, hayatun, gadatun, husna, neccana, menatun, necati.